Hmm, şu araba da şurada kalsın. O ağaç oyuncağıymış. Ağaca benziyorsun. Çok yumuşaksın, peluşsun. Of ya, benim canım sıkıldı. Anne. Canım köpeğim. Anne ya, ne yapıyorsun? Hı? Uf, çıkmıyor bu leke, çıkmıyor. Ay ne oldu kızım? Anne benim canım çok sıkılıyor. Aa, kızım zaten bugün Ece'ler gelecek biliyor musun? Ya uf ya, o, o gıcık kız mı gelecek buraya? Kızım gıcık deme, o da küçük bir çocuk. Ama anne ya. Hem ben bugün biraz hastayım biliyor musun? Gelmesinler. Kızım zaten sana moral de, moral verebilirler onlar. Ya uf. O gıcık kızdan hiç ilgilen, hiç ona bakasım bile yok ya. Üf. Bir şeyler izleyeceğim ben. Hı. Üf. Ding dong, ding dong. Of ya, geldiler galiba. Ha, şunları bırakayım. Ha. Çıkırt. Aa, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsunuz?
Ay ne yapalım ya, çok trafik vardı, zor geldik biliyor musun?
Ha, neyse. Ece nerede?
Buradayım. Nasılsınız?
<laughs> İyiyiz.
Ne haber kız?
Ya çekil önümden ya. Üf.
Özledin mi beni canım arkadaşım? Öpmedin de bak ben geldim, şuraya oturayım. Çekilsene, bu köpücük ne yapıyor burada be?
Ya zaten hayvanları hiç sevmiyorsun ya. Öf.
Yo, seviyorum. Yolda gelirken mesela bir tane gördüm, kedi gördüm. Ondan sonra marketten ona mama aldı annem. Ben de mamasını verdim.
Üf, üf. Ben sana arkadaşlık falan kurmak istemiyorum bir kere. Sen çok kötüsün.
Hmm. Neyse. Sana biraz oturayım.
Çocuklar siz daha gelir gelmez kavga mı ediyorsunuz? Evet.
Hayır, biz birazcık oturup oynayacağız.
Üf, evet anne, oynayacağız. Neyse hadi biz de kahve içmeye gidelim.
Hadi gidelim tatlım.
Evet hadi. Hadi bakalım. Ay kurdelen düştü kız.
Ay. Ee, daha daha nasılsın?
İyiyim, sen daha daha nasılsın?
Ne sıkıcı bir ev ya. Senin oyuncakların yok mu ya?
Var, ne olmuş?
Üf, ben gelmişim buraya misafir. İnsan bir oyuncaklarını çıkartır da oynarız yani. Pek mi kıymetliler herhalde?
Tamam getiriyorum.
Dur ben de geleyim seninle. Odanı da merak ediyorum.
Yok yok, hayır hayır yok yok gelme gelme.
Ama azıcık odana bakmak istiyorum.
Hayır ya hayır ama.
İyi, küstüm ben seninle. Gideyim de şurada kediciyi seveyim.
Ya hayır o benim. Hem o kedi değil köpek.
Aynı kediye benziyor ama.
<laughs> Ama köpek.
Şu çizgi filmi değiştirsene ya. Ne biçim çizgi film izliyorsun sen?
<laughs> Ama bana ne ya, ben onu seviyorum.
Ya hadi git oyuncaklarını getir ama sıkılıyorum ya. Ne sıkıcı bir ev ya.
Ama sen bu çizgi filmi eskiden seviyordun.
Tamam hadi oyuncaklarını getir oynayalım.
Tamam.
Canım arkadaşım.
Ya bana arkadaşım falan deme ya.
Şuna gizliden gideyim bakayım bakayım odasına. Oo, iki tane o. İki katlı bir ranzası varmış. Hmm.
Ya sen neden geldin?
Ay.
<laughs>
Ya üf. Ne olacak ya? Kapının kenarından bakıverdim. Hayret bir şey yok.
Of of.
Hadi gel oynayalım canım arkadaşım.
Ya. <laughs> Çok...
Benim saçlarım güzel olmuş mu? Annem ördü.
Hayır çok kötü olmuş.
Ama sen de hiç bir şey beğenmiyorsun.
Çünkü sen çok gıcıksın.
Olabilir. Bu benim huyum olabilir belki.
<laughs> Ya of.
Hadi hadi oynayalım be.
Tamam.
Ay şu arabaya bakayım, aynı benim saçımın renginde. Ne kadar güzelmiş.
Aa bak.
Versene bana. Versene ya.
Tamam verdim ha.
Hmm, thank you. Ben şimdi bunun oyuncağını bir kırayım da aklı başına gelsin. Hı. Zaten çirkindi, kırılsa ne olacak ki?
Ben de şundan oynayayım.
Ah, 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 ah.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Ay. Ay yo, oynamaya çalışıyorum. Bunun te- tekerlekleri mi bozuldu ki? Gitmiyor bu araba.
Ya ama tekerini kırmışsın. Anne, anne.
Hı.
<laughs>
Öf.
Aa, ne oldu çocuklar? Ne oldu? Anne bu benim arabamın tekerini kırdı.
Hayır teyze, ben bir şey yapmadım ki. Yanlışlıkla benim ayağıma dolaştı, üstüne bastım. Kaydım, düştüm. Ay benim dizim de acıyordu, düşmüştüm ya. Dizim çok acıyor anne.
Anne itiraf atıyor. <laughs> İtiraf.
İşte bir sürü iftiraf atmıyorum ben sana. Gerçekler bunlar. Dizim acıyor anne. Bana bir şuraya birazcık oturayım.
Hayır ya. Hayır.
Azıcık şuraya oturayım anne. Of kızım ne oldu, bir bakayım dizine.
Ama
Aa, hmm, yok bir şey.
Ne olmuş ne olmuş? Ama yok bir şey yani.
Siz de her şeyi büyütmeyin kızlar. Güzel güzel oynayın. Bak her zaman görüşmüyorsunuz.
Ama benim araba ama benim arabamın tekerini kırdı ya. O suçlu.
Tamam tamam hadi bir şey olmaz. Barışın. Siz arkadaşsınız. Öyle şeyler olur aranızda.
Üf, zaten çok gıcık.
Hmm, neyse biz gidelim o zaman tekrar, kahvemiz de soğuyacak.
Evet, bitmek üzereydi zaten. Üf, çok gıcıksın.
Sen. Ben mi gıcığım? Hayret bir şey. Öf. Şunları birazcık dağıtayım da aklı başına gelsin. Sonra gideyim diyeyim ki o yaptı.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Yaşasın.
<laughs>
Ne yapacağım be?
Ya evi yakacaksın ya.
Ay bunlar gerçek mum değil ki ama. Allah Allah. Bunlardan yanmaz. Bak üfledim söndü. Hayret bir şey. Ah.
Ya bizim çakmağımızın şeyi bitmişti. Neden söndürdün?
Üf ya.
Ya anne ya, bu evi dağıtıyor.
Burada neler var?
Ne oldu gene kızlar? İki saniye bile geçmedi daha.
Ya teyze ya. Ben şimdi burada böyle dolaşıyordum, tamam mı? Ondan sonra ay dedim bu yastık ne kadar güzelmiş. O da aldı benim kafama vurdu ya.
Yalancı. Ya yalancı ama ya ben öyle bir şey yapmadım. Her tarafı dağıttı.
Ben hiç öyle bir insan değilim ki. Baksanıza ne masum bir kızım ya. Of ya.
Hayır, bir kere çok gıcık. Ece ismi de hiç sevmem.
Ne yapayım ben sanki çok severim. Annem koymuş işte.
Üf. Hadi topla buraları, sen dağıttın.
Tamam. Anne siz gidin anne. Biz kendi aramızda anlaşırız. Biz arkadaşız sonuçta değil mi anne?
Tamam, tamam. Biz de gidelim şeyimize. Kahve. Bir bardak daha koyayım istersen.
Sen, sen nasıl arkadaşsın? En ufacık bir şeyde hemen gidiyorsun beni annene şikayet ediyorsun. Sen ne kadar cadalosun be.
Ya sensin cadılar. <laughs> Anne, anne.
Çabuk topla bakayım. Sen düşünmedin mi bunları?
Ya hayır, sen düşürdün.
Üf, hayır bir şey. Ben şimdi gideyim bir tuvalete bakayım orada neler neler varmış.
Ya.
Şu odada ne varmış kız? Aa, makas en sevdiğim. Da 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 da. Gel kız senin saçlarını keseyim.
<laughs> Ya, hayır.
Of, niye kestirtmiyor ya?
Gel buraya gel gel. Bak ben çok güzel kuaförlük yaparım biliyor musun?
Ya bana ne, bırak beni.
Bebeklerimin saçlarını da kesiyorum ben.
Ya hayır yapma ya. Anne, anne, anne.
Kız gelsene ya.
<laughs> Anne.
Kız sussana ya.
Ne oluyor?
Ya sussana ya, sussana ya.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Ay.
Ay al şunu.
Ya teyze ya, bu benim saçlarımı kesmeye çalışıyor. Bir gelip bakar mısınız?
Ne?
Bakın elinde de makas var.
Ama ben kesmedim. O benim elime verdi.
Yok. Hem benim saçlarım seninkinden daha uzun, görmüyor musun? Kıskandın mı yoksa benim saçlarımı? Annem de yeni güzelcik böyle ördü güzel güzel.
Hayır ama anne bana inan, hep bu çirkin kıza inanıyorsunuz ya.
Üf. Tamam kızım. Öf bırakın. Öyle kesici aletlerle oynanmaz. Nereden aldınız o makası?
Evet.
Hemen yerine koyun.
Bak gördün mü? Doğru söylüyor. Neden aldın ve benim elime verdin? Az kalsın da saçımı kesiyordu.
Hmm, ben uslu uslu burada oturan bir kızım.
Üf, ben koyarım yerine. Üf. Neyse biz de gidelim tatlım. Üf, şunu da koyayım yerine. Of. Of. Uf ya şunları da toplayayım bari. Üf. Şu gıcık kızdan nefret ediyorum ya. Üf.
Ay canım da sıkıldı ya. Şu yastıklar çok da yumuşak duruyor sanki.
Gel köpeğim.
Şöyle şöyle birazcık onların tozunu alayım. Aa, bunlar dökülüyor. <laughs> Aa, bunların içinde ya var böyle kas tüyü mü eşek tüyü mü?
Ya ne yapıyorsun?
Eşeğin tüyü var mı be? Bu ne biçim tüy böyle? Allah Allah.
<laughs> Ya. Anne bu yastıkları sekiyor.
Ya gıcık kız.
<laughs>
Anne.
Ne oldu?
Anne ya. Benim uykum geldi. Azıcık burada birazcık yatabilir miyim şu yatağın? Ama üstünde yatmak istiyorum üst katta.
Tamam.
Merdivenlerden çıkabilir miyim?
Tamam tamam, siz misafirsiniz zaten. Çıkabilirsiniz.
Gel kızım ben seni çıkartayım.
Ne? Kulağım neler neler duyuyor. Ya ama orası benim yatağım. Kızım ama onlar misafir.
Birazcık yatmak istiyorum sadece. Hı.
Ya anne bu direkt osura. <laughs> Konuşamadım anne. Ama anne ya anne.
Ya biraz sessiz olur musun ama? O gece hiç uyumadı, ateşlenmişti. Şimdi birazcık uykusu gelmiş, uyusun tamam mı? Bir de burnunda geniz eti olduğu için birazcık horluyor gibi ses çıkartabilir. Burnu tıkanıyor çünkü. Grip olmuş da.
Tamam.
Ay bu kadar da horlanmaz ki aslında. Neyse. Hadi biz gidelim. Aynen.
Kalk be. Kalk kalk seni.
Üf, kalk be. Kalk, burası benim yatağım.
Aman iyi ki birazcık uyumuşuz ya. Üf, ne yapayım? Azıcık oyuncaklarıma baksam ne yapsam. Bu neymiş be? Hmm, ne kadar pofidik pofidik bir şeye benziyor.
Ya ne yapıyorsun?
Oyuncaklara bakıyorum. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen okula gidiyor musun? Ben ana sınıfına gibi başlayacağım bu sene.
Ben daha ana sınıfına başladım bir kere.
Hmm, sen benden büyüksün. Sen benim ablam değilsin be.
Ya hayır, ben senin ablanım.
Hmm, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Şuradaki kıyafetin ne kadar güzel duruyor, bana olur mu o? Deneyelim mi?
Olmaz bence. O annemin kıyafeti.
Üf, sen de hiçbir şeyini ellettirmiyorsun ya.
Ama o annemin.
Aa, annen çağırıyordu seni. Unuttum söylemeyi sen içerideyken. Git baksana annene.
Hı, tamam.
Ay.
Anne beni mi çağırdın?
Ay bu yokken şuradan be. Elbiseleri denesem. Üf, nerede kız? Ay. Ay bana da olmuyor be. Ne biçim elbise bu? Üf. Neyse. Üf, koyayım yerine. Ay şuraya çıkayım. Aa, ne güzel şapkaymış. Hmm, tam da benim kafa şığıma göre. Harika olmuş. Hmm, şu müziği de değiştireyim ya. Üf. Değişik değişik bir şey. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı.
Anne beni mi çağırdın? Yok kızım, ben seni çağırmadım. Ama Ece bana senin beni çağırdığını söyledi. Şaka yapmıştır kızım ya. Tamam. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne? Aa, hiç. Ne yapıyor ya benziyorum. Müzikle oyun oynuyorum birazcık. Hı?
E, biraz tuhaf olmuşsun.
Nasıl yani? Ne var ki yani?
Şapka kafandan, yani vücudundan büyük şapka var.
Ha, yakışmamış mı şapka benim kafama?
Yakışmamış.
O zaman ne yapayım? Demek sen benim şapkamı beğenmedin ha?
Evet.
Hmm, o zaman sen şu tacı bana ver bakayım.
Ya.
Hı? Oy, en güzel bana yakıştı.
Anne, anne.
Ay sus be. Hayret bir şey.
Anne. Aa, ne oluyor çocuklar burada? Şunu da vereyim.
Ne oluyor? Anne, anne, anne.
Efendim kızım.
Biz ne zaman gideceğiz? Üf, sıkıldım yani ya. Üf, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya gel, gel, gerçekten gitsin.
Her şey geliyor geliyor şikayet ediyor size. Ben daha bir kere geldim mi? Gelmedim değil mi? Ne kadar akıllı bir kızım değil mi anne? Ne kadar usluyum değil mi? Hiç yayamazlık yapmadım. Sana söz vermiştim ben evdeyken değil mi anneciğim?
Evet. Ya da vazgeçtim anne. İki saat daha burada kalalım. Ya.
Hadi gidelim o zaman. Yarın biz gene geliriz. Yo, yarın şey var, benim okula kayıt günüm var. Annem yine gidecek okula kaydedecek. Oradan doğru siz de bize gelirsiniz olmazsa.
Hayır ben falan ben size falan gelmem.
Niye? Yoksa benden mi korkuyorsun?
Ya anne. Anne.
Ne oluyor be? Uf, anne hadi gidelim be. Hadi gidelim anneciğim benim.
Üf, durun bir dakika. Ben bir şey yaptım. Hihihi. Şimdi her şeyi gerçeğe çevireceğim. Oy. Şimdi her şeyi gerçeğe çevireceğim. Ben bu kitabın içine bir kamera sakladım. Bakın bakın. Aa kızım. Aa. Bu Ece ne kadar kötülük yapmış.
Ne varmış ya? Allah Allah. Anne hadi gidelim yeter artık.
Bir dakika ben şunlara bir bakayım.
Ah. Kişilik hakkıma bir kısıtlama oluyor bu yani. Öf. Hadi gidelim anneciğim ya. Hadi anne kaç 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 gidelim ya. Bunlar artık her şeyi öğrenecekler. Kızım sen ne yaptın ki her şeyi öğrensinler? Tövbe yarabbim. Ne kadar yaramaz bir kız oldun. Bak okulda da böyle yaparsan asla olmaz. Arkadaşlarınla iyi geçinmen gerekiyor kızım.
Evet. O bak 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 bak. Derya teyze bak. Çok kötü şeyler yaptı bak.
Tamam tatlım tamam anladım. Neyse artık. Birazcık küçük artık büyüdüğünde anlayacak.
Üf ya neyse. Ben de şunu koyayım da belki ev hırsız mırsız girerse yani.
Hadi o zaman biz gidiyoruz.
Üf, güle güle. Hani bir daha gelmesin bunlar.
Canım arkadaşım.
Ya ya anne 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 yaladı beni anne.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi bay bay.
Anne.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Oh be sonuna gitti o kız. Anne gördün mü ne kadar yaramazlık yapmış. Gördüm kızım ama bu her şeyi açıklıyor değil. O sadece senden bir yaş küçük. Ama anne ya gıcık oldum. Sana da gıcık oldum anne. Üf, neyse ben de etrafı temizlemeye devam edeyim. Hı hı hı. Üf, şu müziği de değiştir, çok gıcık. Heh, bu daha güzel. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.